Ücretsiz kargo yazan bir ürün gördüğünüzde sevinir misiniz? Size kötü bir haberim var. Aslında ücretsiz kargo diye bir şey yok. Bu videoda e-ticaret sektörünün üzerimizde uyguladığı psikolojik manipülasyonlardan bahsedeceğim ve size internet alışverişinin en büyük yalanlarından birini göstereceğim. Ücretsiz kargo. Geçenlerde ihtiyacım olan bir ürünü internette araştırdım. Aynı ürün 3 farklı sitede var. Birinci sitede ürün 250 lira, kargo 50 lira. Toplam 300 lira. İkinci sitede ürün 315 lira, kargo ücretsiz. Üçüncü sitede ürün 260 lira, 500 lira üzeri ücretsiz kargo var ama ücretsiz kargoyu hak edebilmek için ihtiyacım olmayan başka şeyler almak zorundayım. Gördünüz mü? 3 farklı taktik ama sonuç aynı. Kargo maliyeti hiçbir yerde kaybolmuyor. Sadece gizleniyor. İşin matematiği çok basit. Kargo şirketleri ücretsiz çalışmıyor. Kurye maaşı, mazot parası, dükkan kirası, araç bakımları, o kargo paketini bir noktadan diğerine taşımak için birilerinin para ödemesi gerekiyor. Soru şu: bu parayı kim ödüyor? Siz ödüyorsunuz, başka kim ödeyecek? E-ticaret şirketleri bunu neden yapıyor? Çünkü bizim beynimiz biraz garip çalışıyor. Davranışsal ekonomi araştırmacısı Dan Ariely'nin 2008'de yayınlanan Predictably Irrational, Kararlarımızı Şekillendiren Gizli Güçler kitabında bu konuda muhteşem örnekler var. İlk örnek Ariely ve ekibinin yaptığı ünlü çikolata deneyi. Büyük bir kamu binasında çikolata standı kurdular ve standa iki çeşit çikolata koydular. Bir yanda premium Lindt trüf çikolata, diğer yanda sıradan Hershey's Kisses. Çikolata severler bilir. Lindt 160 yıllık İsviçreli bir marka ve trüf çikolataları muhteşem. Hershey's ise günde 80 milyon Kiss üreten sıradan bir çikolata markası. İlk aşamada Lindt trüfe 15 cent, Hershey'e 1 cent fiyat koydular. İnsanlar mantıklı davrandı. Fiyatla kaliteyi karşılaştırıp karar verdiler. Sonuç, insanların %73'ü Lindt trüfü, %27'si Kisses'ı seçti. Sonra işin içine ücretsiz kelimesini kattılar. Lindt trüfü 14 sente düşürdüler. Kisses'ı ise tamamen ücretsiz yaptılar. Yani her iki çikolatanın fiyatını da sadece 1 sent düşürmüş oldular. Ama bu 1 sentlik değişiklik her şeyi alt üst etti. Mütevazi Kisses büyük favori oldu. Ücretsiz Kisses'ı seçenler %27'den %69'a fırladı. Lindt trüfü seçenlerse %73'ten %31'e düştü. İnsanlar çok iyi fiyattaki üst kalite çikolatayı bırakıp ücretsiz olanı aldılar. İkinci örnek Amazon'dan ve çok ilginç. Amazon 2002 yılında 25 doların üzerindeki siparişlerde ücretsiz kargo sunmaya başladı. Mesela 13.95 dolara tek kitap alıyorsunuz, 3.95 kargo ödüyorsunuz. Ama ikinci bir kitap daha alıp toplamı 27.90 dolara çıkarırsanız kargo ücretsiz.
Pek çok insanın aklında ikinci bir kitap almak yoktu. Ama ücretsiz kargo o kadar cazip geldi ki ekstra kitabın parasını ödemeye razı oldular. Amazon bu tekliften çok memnundu ama bir sorun vardı. Tüm dünyada satışlar artmıştı ama Fransa'da hiç artmamıştı. Fransızlar daha mı mantıklı düşünüyordu? Daha sonra fark ettiler ki aslında Fransız müşteriler farklı bir teklifle karşılaşmışlardı. Fransa'da ufak bir hata yapılmış ve kargo ücretsiz değil 1 frank, yani o zamanın parası yaklaşık 20 sent olarak ayarlanmıştı. 20 sent ücretsizle arasında çok bir fark yok gibi görünüyor, değil mi? Amazon bunu düzeltip Fransa'da da kargoyu tamamen ücretsiz yaptığında satışlar diğer ülkeler gibi dramatik bir şekilde arttı. Yani 1 frank gibi gayet ucuz bir kargo kampanyası görmezden gelinirken ücretsiz kargo ciddi ilgi görmüştü. Sadece 20 sent bile insanları caydırmıştı. Çünkü beynimiz ücretsiz kelimesini görünce mantıklı düşünceyi bir kenara bırakıp duygusal karar veriyor. Sepetinizde 250 lira değerinde ürün var. Ekrana bir mesaj geliyor. 300 lira üzeri ücretsiz kargo. 50 lira daha ekleyin. İşte bu noktada çoğumuz ne yapıyoruz? İhtiyacımız olmayan bir şeyler ekliyoruz sepete, değil mi? 50 liraya da bir şey kalmadı malum. En ucuz ıvır zıvır eklesek bile bir bakmışız sepet olmuş 350-400 lira. Tüketicilerin %58'i ücretsiz kargoya hak kazanmak için sepetlerine ekstra ürünler ekliyor. Düşünün, her iki kişiden biri gerçekten istemediği bir şeyi alıyor. Sadece ücretsiz kargo yazısını görebilmek için. Bu strateji e-ticaret şirketleri için altın değerinde. Ortalama sepet değerini arttırıyorlar. Siz 30 lira tasarruf ettiğinizi düşünürken onlar size ihtiyacınız olmayan 100 liralık bir ürün satıyorlar. E-ticaret siteleri müşteri davranışlarını incelemek için sürekli Ar-Ge yapıyorlar. Bu konudaki çeşitli çalışmaları incelediğimizde online alışveriş sepetlerinin %70 oranında ödeme yapılmadan bırakıldığını görüyoruz. Bunların da %39 ila 52'si yüksek kargo ücretleri nedeniyle siparişten vazgeçtiklerini söylüyorlar. İşte bu yüzden şirketler de kargo ücretini ayrıca bir masraf kalemi olarak göstermek yerine ürün fiyatlarını eklemeyi tercih ediyor ve ücretsiz kargo illüzyonu burada da karşımıza çıkıyor. Alışveriş uygulamalarında bugün sipariş verirseniz ücretsiz kargo veya sadece bugün geçerli gibi mesajlar görüyoruz. Hatta son zamanlarda flash fırsat diye bir şey de çıkardılar. Son 10 dakika deyip geri sayım koyuyorlar. Bu uygulamalar sahte bir aciliyet hissine yol açıyor. Size düşünme fırsatı vermiyorlar. Yarın bu fırsat yok diyorlar ama genellikle yarın da aynı kampanya devam ediyor. Bu taktik o kadar etkili ki düşünme sürenizi kısıtlayarak daha dürtüsel kararlar almanızı sağlıyor. Ürünü gerçekten isteyip istemediğinizi, fiyatın gerçekten iyi olup olmadığını karşılaştırma şansınız olmuyor.
Amazon Prime, trendyol Elite, hepsiburada Premium, hepsinin vaadi aynı. Abone olun, tüm siparişlerde ücretsiz kargo. Amazon Prime'ın aylık ücreti Türkiye'de 70 lira. Yani yıllık 840 lira. Şimdi düşünün, yılda kaç kere online alışveriş yapıyorsunuz? Her alışverişte ortalama kaç lira kargo ödüyor olurdunuz? Statista verilerine göre Amazon Prime üyelerinin %79'u Prime'a ücretsiz kargo nedeniyle üye oluyor. Yani Prime Video, müzik ve diğer tüm hizmetler aslında ikinci planda. Çoğu insanın ödediği abonelik ücreti yıl boyunca ödeyeceği kargo ücretlerinden daha fazla. Amazon kendi raporlarında Prime üyelerinin yılda ortalama 500 dolardan daha fazla kargo tasarrufu yaptığını söylüyor. Ama bu hesap sadece çok sık alışveriş yapan kullanıcılar için geçerli. Ortalama bir kullanıcı yılda belki 10-15 kere sipariş veriyor. Şu anda kargo ücreti 500 lira altına 50 TL. Yıllık 15 siparişin hepsi 500 lira altı bile olsa toplam kargo ücreti 750 lira yapıyor. Yani çoğu kullanıcı ücretsiz kargo için gereğinden fazla para ödüyor. İşin bir başka boyutu da siz bir siteden premium üyelik aldıktan sonra üyelik ücretini çıkarmak için hep o siteden alışveriş yapmaya meyilli oluyorsunuz. Alacağınız ürün diğer sitede daha ucuz bile olsa ama burada kargo ücretsiz deyip üye olduğunuz yerden alıyorsunuz. Hatta bazı kullanıcılar küçük siparişler için başka yerlere hiç bakmıyor bile. Bu şekilde o site sizi kendine bağlamış oluyor. 1000 liradan 599 liraya indirdik. Üstelik ücretsiz kargo yazısını gördünüz mü? Kulağa harika bir fırsat gibi geliyor, değil mi? Ama o ürünün gerçek piyasa fiyatını biliyor musunuz? Çoğu durumda o ürün zaten başka sitelerde 550-600 lira civarında satılıyor. Yani gerçekte bir indirim yok. Sadece hayali bir eski fiyat gösteriliyor ve size büyük bir fırsat yakaladığınız hissi veriliyor. E-ticaret sitelerinin kullandığı bir başka taktik de fiyatı önce yükseltip sonra indirmek. Mesela bir ürünü normal zamanlarda 500 liraya satıyorlar. Kampanya dönemine girilmeden 2 hafta önce fiyatı 800 liraya çıkarıyorlar. Sonra kampanya döneminde %25 indirim deyip 600 liraya satıyorlar. Siz de büyük bir fırsat yakaladığınızı düşünüyorsunuz. Aslında normalden daha pahalıya almış oluyorsunuz. İnternet tarayıcılarında sitelerin sizin cihazınızda veri tutmasını sağlayan çerez denilen veriler var. E-ticaret siteleri bu çerezler aracılığıyla alışveriş geçmişinizi, hangi ürünlere baktığınızı, ne sıklıkla siteye girdiğinizi takip ediyorlar. Bu verilere göre fiyatları kişiselleştiriyorlar. Şu deneyi siz de yapabilirsiniz. Aynı ürüne önce normal tarayıcınızda giriş yapıp bakın, sonra da gizli pencerede veya başka bir cihazdan bakın. Bazen fiyatların değiştiğini göreceksiniz. Neden? Çünkü site sizi tanıyor. O ürüne birkaç kez baktığınızı görüyor ve bu müşteri bu ürünü istiyor. Daha fazla ödeyebilir diyor. Amazon bu konuda en ileri düzeyde. Sitedeki fiyatlar saatlik, günlük veya haftalık olarak değişebiliyor.
Rakip fiyatları, talep durumu, stok seviyesi, hatta sizin alışveriş geçmişinize göre bile fiyatlar ayarlanıyor. Araştırmalar Amazon'un çerezler üzerinden kullanıcı davranışını takip edip buna göre fiyatları kişiselleştirdiğini gösteriyor. Bu neden önemli? Çünkü siz ücretsiz kargo gördüğünüzde sevinirken aslında ürünün fiyatı sizin için özel olarak yükseltilmiş olabilir. Bir başkası aynı ürünü hem daha ucuza alıyor hem de ücretsiz kargodan yararlanıyor. Türkiye'de trendyol ve hepsiburada, dünyada ise Amazon bu işin devleri. Hepsi benzer stratejiler kullanıyor ama her birinin kendine özgü taktikleri var. Trendyol 2024 verilerine göre Türkiye'nin en büyük e-ticaret platformu. 3.6 milyar dolar net satış hacmi var. Hepsiburadaysa 1.3 milyar dolarla ikinci sırada. Her iki platformda 300 TL üzeri ücretsiz kargo veya Elite Premium üyelere özel ücretsiz kargo gibi kampanyalar yapıyor. Ama bu ücretsiz kargonun maliyetini kim karşılıyor biliyor musunuz? Platformda satış yapan küçük satıcılar. E-ticaret devleri satıcılardan daha yüksek komisyon alarak veya lojistik hizmet ücretlerini arttırarak bu maliyeti satıcılara yüklüyor. Satıcılar da bu maliyeti ürün fiyatına yansıtıyor. Sonuçta yine sizin cebinizden çıkıyor. Zara, H&M, Mango gibi hızlı moda markaları genellikle şu tutarın üzeri ücretsiz kargo gibi limitler koyuyor. Mesela Zara'da şu an 2300 lira üzeri ücretsiz kargo. Bir tişört 600-1200 lira arası olduğuna göre sizden en az 2-3 ürün almanızı bekledikleri anlamına geliyor. Yani mağazalar bu limiti tam da ortalama sepet değerinin biraz üstüne koyarak sizi bir ürün daha almaya teşvik ediyorlar. Getir, Yemek Sepeti, Migros Hemen gibi uygulamalar ücretsiz teslimat yazan kampanyalar yapıyor. Ama dikkat ederseniz servis ücreti diye ayrı bir kalem var. Veya uygulamadaki ürün fiyatları dükkanın kendi fiyatlarından %20-30 daha pahalı. Bir pizza 300 lira ama uygulamada 400 lira. Ücretsiz teslimat yazıyor ama pizzanın fiyatına 100 lira ekliyor. Direkt pizzacıyı arayıp söyleseydiniz 300 liraya kapınıza getiriyor zaten. Bir paketi İstanbul içinde göndermenin gerçek maliyeti ne biliyor musunuz? Yaklaşık 50 TL. Türkiye içi şehirler arası kargo ortalama 100 TL. E-ticaret devlerinin kargo şirketleriyle anlaşmaları var. Ayda milyonlarca paket gönderdikleri için paket başına belki 25-30 lira gibi çok düşük fiyatlar alıyorlar. Ama siz bunun 50-60 TL olduğunu düşünüyorsunuz çünkü normal tarifeler öyle. Bu sistem en çok kimleri eziyor biliyor musunuz? Küçük satıcıları. Küçük bir dükkanın ayda 100-200 paket göndermesi anca var. Kargo şirketinden paket başı 50 TL gibi fiyatlar alıyor. Büyük platformlar 30 liraya gönderebiliyor. Bu rekabette küçük satıcı nasıl ayakta kalsın? Sonuç olarak büyük platformlar pazarı ele geçiriyor. Küçük işletmeler batıyor ve siz ücretsiz kargo diye sevinmeye devam ediyorsunuz.
Şimdi en önemli kısma geldik. Ne yapacağız? Birinci kural, fiyat karşılaştırma sitelerini kullanın. Akakçe, Cimri, Epey gibi siteler var. Bir ürünü almadan önce farklı satıcıları mutlaka karşılaştırın. Ücretsiz kargo yazan site ile kargosu ücretli olan sitedeki toplam fiyata bakın. İkinci kural, gizli sekmede de fiyatlara bakın. Çerezlerinizi temizleyin veya gizli sekmede arama yapın. Bazen fiyat farkı görebilirsiniz. Eğer fark varsa site sizi takip ediyor ve fiyatları manipüle ediyor demektir. Üçüncü kural, sepet toplamına odaklanın. Ücretsiz kargo kelimesine değil, ödeyeceğiniz toplam paraya bakın. Dördüncü kural, minimum tutara ulaşmak için gereksiz alışveriş yapmayın. Eğer 200 liralık ürün alıyorsanız ve 300 lira üzeri ücretsiz kargo diyorsa 100-150 liralık bir şey daha alıp fazla para ödemeyin. 50 lira kargo parasını ekleyin, yine 250 lira ediyor. İhtiyacınız olmayan ürüne para ödeyip o ürünü çöpe atmaktansa kargoyu ödeyin. Beşinci kural, abonelik maliyetini hesaplayın. Yıllık kaç kere sipariş veriyorsunuz? Sipariş başı kaç lira kargo ödüyorsunuz? Bu üyelik gerçekten sizin için mi karlı yoksa site için mi? Bunları hesaplayın. Üyelik kararını buna göre verin. Altıncı kural, fiyat geçmişini takip edin. Bahsettiğimiz fiyat karşılaştırma siteleri aynı zamanda ürünlerin geçmişteki fiyatlarını da gösteriyor. Böylece indirim mi var yoksa bindirim mi var anlayabilirsiniz. Son kuralda küçük işletmeleri destekleyin ve kargo ücretini normal karşılayın. Küçük bir dükkan 180 TL'ye ürün satıyorsa ve kargoya 30 TL istiyorsa toplam 210 lira yapıyor. Büyük platform ücretsiz kargo diyor ama ürün yine 210 lira. Küçük işletmeden alın. Aynı parayı da ödeseniz büyük şirketler yerine yerel ekonomiye destek olursunuz. Burada tabii ki kötü niyetli satıcılara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Bugün e-ticaret dünyasının en büyük yalanlarından birini konuştuk. Ücretsiz kargo diye bir şey yok. Her ücretsiz kargo kampanyasının arkasında ya şişirilmiş ürün fiyatı var, ya gereksiz ürün satın aldırma taktiği var, ya pahalı abonelik modeli var ya da küçük satıcıların sırtından kazanç sağlama var. Gerçek çözüm şeffaf fiyatlandırma ve bilinçli tüketicilik. Firmalar fiyatlara kargo maliyetini dahil etsin, bize toplam tutarı göstersin, biz de ücretsiz kelimesinin etkisinden kurtulup akıllıca alışveriş yapmayı öğrenelim. İndirimde bir ürün görünce kendinize sorun. Bu gerçekten indirim mi yoksa bindirim mi? Bu ürüne gerçekten ihtiyacım var mı? Bir dahaki sefer ücretsiz kargo yazan bir kampanya gördüğünüzde durun ve düşünün. Bu gerçekten ücretsiz mi yoksa maliyeti başka bir yere mi gizlenmiş? Bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.